Bugüne kadar çekim yasası ile ilgili yayınlamış olduğum hemen her videodan sonra gerçek anlamda anlattığım şeyleri bütün içtenlikleriyle uygulamaya çalışan birçok izleyicim tarafından yayınlanmış olan videonun altındaki yorumlar kısmında yazarak veya sosyal medya hesaplarım aracılığıyla bana ulaşarak az sonra sizlerle paylaşacağım tarzda sorular veya benzerleri soruldu ve halen de sorulmaya devam ediyor. Ve ben de bu sorulan soruların her birine elimden geldiğince tek tek yanıt vermeye çalışıyorum. Ama artık bunun yerine bu yoğun soru yağmuru karşısında hemen her sorunun cevabını içerecek şekilde yeni bir video serisi hazırlayarak sizlerle paylaşmanın daha uygun olacağı ve böylelikle yapacağım bu ayrıntılı sunumun bu soruları sormak isteyip de soramayanlar da dahil olmak üzere daha fazla sayıda izleyicime fayda sağlayacağı sonucuna vardım. Sorulan soruların yoğunluğu genel olarak şu alanlarda birleşiyor. Peki siz çekim yasasını gerçekten uygulayabiliyor musunuz? Eğer uygulayabiliyorsanız bugüne kadar bu yöntemi kullanarak neler elde ettiniz? Çekim yasasını uygulamada başarılı olduysanız eğer, bunu tam olarak nasıl başardığınızı bizimle tüm ayrıntısıyla paylaşır mısınız? Çekim yasasını uygularken özellikle dikkat ettiğiniz püf noktaları var mı? Varsa bu püf noktaları nelerdir? Yine samimiyetsiz bir şekilde ama aynı zamanda da merakla videolarımı izleyen ve öğrendiklerini kendilerine bile çaktırmadan uygulamaya çalışan küçük bir kesim tarafından da şu anda ekranda birebir alıntılanmış haliyle paylaştığım yorumlarda yapıldığı ve mesajlarda yazıldı elbette. Şuna tüm kalbimle inanıyorum ki sizlerin ilgisi ve de sevgisiyle bu kanal çok daha geniş kitlelere hitap edecek ve 250 bin hatta 1 milyon aboneye bile zamanla ulaşacak. Yine net olarak şunu söyleyebilirim ki o zaman da az önceki gibi benzer yorumlar yazmaya devam edenler önceden de olduğu gibi yine aramızda olacaklar. Onlar da böyle yaparak aslında bu kanalın nazar boncuğu olarak bu hızlı ve kararlı büyümeye katkıda bulunmaya da devam edecekler. Hem de bunun farkında bile olmadan. Videonun en başında bahsetmiş olduğum ve bana en çok sorulan sorulardan biri olan "Peki siz çekim yasasını gerçekten uygulayabiliyor musunuz?" sorusuna cevabım net bir şekilde evettir. Zaten uygulayamadığım bir şeyin varlığından böylesine ayrıntılı bir şekilde bahsedebiliyor olmam mümkün olmazdı.
Bana en çok yöneltilen bir diğer soru olan çekim yasasını uygulamada başarılı olduysanız eğer bunu tam olarak nasıl başardığınızı bizimle tüm ayrıntısıyla paylaşır mısınız? Çekim yasasını uygularken özellikle dikkat ettiğiniz püf noktaları var mı? Varsa bu püf noktaları nelerdir sorusuna cevaben ise bugünkü videomla başlayacağım Çekim Yasasının Bilinmeyenleri isimli yeni ve 5 videodan oluşan bir video serisiyle çekim yasasını kendi hayatımda uygularken nelere dikkat ettiğimi, çekim yasasını kullanarak başarıya ulaşmak için neleri hayatımın bir parçası haline getirdiğimi tüm ayrıntılarıyla en ufak bir ayrıntıyı dahi atlamadan bütünüyle sizlerle paylaşacağım. Bir diğer çok sorulan soru olan eğer çekim yasasını uygulayabiliyorsanız bugüne kadar bu yöntemi kullanarak neler elde ettiğiniz sorusuna cevabımı ise bu video serisinin 5. videosunda yer vereceğim. Çekim yasasının ne olduğu, nasıl kullanabileceği ve örnek çekim yasası uygulamaları aracılığıyla nasıl uygulanabileceği hakkında başka hiçbir yerde bulamayacağınız kadar ayrıntılı anlatımları sizler için derlemiş olduğum Uygulamalı Çekim Yasası isimli oynatma listesindeki videolarda bulabilirsiniz. Bahsetmiş olduğum oynatma listesine şu anda sağ üstte görmüş olduğunuz linke tıklayarak veya bu videonun altında yer alan açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videoyu ve Bilinçaltı ve Evrenin Sırları isimli YouTube kanalımda yer alan diğer videoları MP3 formatında Spotify, Apple Music, iTunes ve Deezer gibi uygulamalarda dinleyebilmek için yapmanız gereken tek şey yine açıklamalar kısmında yazılı olan linklere tıklamanızdır. Sözü daha fazla uzatmadan artık anlatımıma geçmek istiyorum. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Çekim Yasasının Bilinmeyenleri isimli video serisinin ilk videosu olan bu videoda öncelikle size hayatınızdaki bir değişimi gerçekleştirmek için adım atmanızı zorlaştıran ve hatta kimi zaman bunu imkansız hale getiren sabotajcı ve sabotajcılardan bahsedeceğim. Sonrasında ise çekim yasasını uygularken olmazsa olmazlarımızdan biri olması gereken kendi tarafınızda olma konusuna ayrıntısıyla değinerek çekim yasasını uygularken dikkat etmeniz gereken bu adımda neler yapmanız gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Sizlere şunu net olarak söyleyebilirim ki yayınlayacağım bu 5 videodan oluşacak yeni video serisinin tamamını baştan sona izlediğinizde Çekim yasasını uygularken nerelerde hata yaptığınızı fark edecek, aslında çekim yasasının düşündüğünüz gibi çalışmadığını özümseyecek, gerçekten adım adım anlatacaklarıma dikkat ederek uygulamaya geçirdiğinizde çekim yasasını kullanmanın sandığınızdan daha ayrıntılı bir şey olduğunun ve aynı zamanda da ne kadar da kolay uygulanabildiğinin farkına varacaksınız. Çekim yasası olumlu veya olumsuz anlamda hayatımız boyunca işlemeye devam eder. Bunun farkında olsak da olmasak da bu böyledir. Tıpkı yer çekimi yasası gibi hayatın akışı içerisinde yer alan bir gerçekliktir. Nasıl ki yer çekimi yasasının varlığını ve gerçekliğini inkar eden biri, bu yasanın varlığını ve gerçekliğini tereddütsüz bir biçimde kabul eden bir diğeriyle aynı anda yüksek bir yerden atladığında aşağıya doğru düşüyorsa, çekim yasasının varlığını kabul eden veya inkar edenler de aynı şekilde bu yasanın etkisi altında olurlar. Hem de tüm hayatları boyunca. Kimileri çekim yasasını kendi lehlerine kullanabilmek adına gerçekliğini olduğu gibi kabul ederek kendisinde yeni alışkanlıklar oluşturup bu alışkanlıklarını hayatının bir rutini haline getirerek bu yasadan fayda sağlayabiliyorken, kimileri büyük bir çoğunluğun yaptığı gibi bu yasayı ve yasanın gerçekliğini görmezden gelebilir ve elde edebileceklerini elinin tersiyle itebilir. Kimileri ise bu yasanın varlığını kabul etmediği gibi bu yasayı bir saçmalık olarak da görebilir. Bu düşünce ve bakış açılarının ise çekim yasasının varlığına, gerçekliğine ve işleyişine hiçbir etkisi olmaz. Sadece kişinin bu yasayı bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde kullanarak fayda sağlama ya da sağlamama konusunda bir farklılığın ortaya çıkması söz konusudur. Olumlu veya olumsuz yönde. Benim bu video serisiyle birlikte sizlerle paylaşacağım ve hayatımın bir rutini haline getirdiğim uygulamalar ise az önce bahsetmiş olduğum gibi bilinçli bir şekilde bu yasayı kullanmayı seçenlere fayda sağlayacaktır. Aşama aşama çekim yasasını nasıl kullandım sizlerle paylaştığımda çekim yasasının aslında sanıldığı gibi sihirli bir değnekteymiş gibi değişiklikler yaratmadığının, aksine bir dizi sürecin ve çalışmaların sonucunda sizi hayallerinize ve hedeflerinize ulaştırdığının da farkına varacaksınız. Bu farkındalık ile birlikte siz de anlattığım şekilde uygulamalar yapmaya başladığınızda bir anda gerçekleşmiyor olsa bile belirli bir sürenin sonunda gerçekten de hayatınızda büyülü değişimlerin oluşmaya başladığını şaşırarak göreceksiniz. Çekim yasasının varlığını inkar edenlere videonun bu dakikasından sonrasını izleyerek veya dinleyerek zaman kaybetmemelerini özellikle hatırlatmak istiyorum.
Çekim yasasını görmezden gelenler eğer bu düşüncelerini bir kenara bırakarak bir farkındalık kazanmak istiyorlarsa mutlaka izlemeye devam etsinler. Çünkü eminim bu videoyu izlemeyi bitirdikten sonra sizlerin de büyük bir kısmı bu kadim yasayı tekrar ve yeni oluşan farkındalıkla birlikte uygulamayı denemek isteyecektir. Meraksızlar ve inkarcıların az önceki uyarımla birlikte aramızdan ayrıldığını varsayarak geriye kalan ilgili ve meraklı izleyicilerim için çekim yasasını kolaylıkla uygulayabilmek adına kendi hayatımın bir parçası haline getirdiğim 5 adımın ilkini ve en önemlisini sizlerle paylaşmaya başlayabilirim. 1. Kendi tarafınızda olun. Hayatınız süresince hiç kendi kendinizi sabote ettiğinizi fark ettiniz mi? Herhangi bir konuda hayatınızda düşlediğiniz bir hedefinize ulaşmak adına karar verdiğinizde, kötü bir durumdan kurtulmak, sizi üzen bir durumu sonlandırmak üzere harekete geçmeyi kafanıza koymuşken, yepyeni bir adım atmak üzereyken, normal hayat rutininizden çıkmak için harekete geçmek üzere karar vermiş ve ilk adım atmak üzere heyecanla nefesinizi tutmuşken ya da tam da kişisel gelişiminiz adına tüm hayatınızı baştan aşağı olumlu yönde değiştirmek adına yeni bir başlangıç yapmak üzereyken, sizi sabote etmek için hazırda bekleyen iç sesinizin bir anda sesini yükselterek sizi yapmak üzere olduğunuz şeyi yapmamanız gerektiğine inandırmaya çalıştığına şahit oldunuz mu hiç bugüne kadar? Bakalım birkaç örnek cümleyi sıraladığımda hala bu sesi duymadığınızı iddia edebilecek misiniz? Bu ses size, dur bakalım böyle yaparak rahat rahat yaşadığım bu hayatı bozmak da niye? Bence üzerinde enine boyuna düşünmeden hemen harekete geçme. Ya olmazsa, ya başarısız olursan el alem ne der o zaman? Bu yaştan sonra milleti kendine güldürmeye bu kadar istekli olduğuna emin misin? Ya ne güzel yaşayıp gidiyoruz işte kendi halimizde. Bu da nereden çıktı şimdi? Dur, adım atmadan önce eşini, dostunu bir düşün. Bakalım onlar bu adım atmanı isteyecekler mi? Kolay mı be bu kadar zaman sonra her şeyi geride bırakıp gitmek? Geride bıraktıkların çok üzülebilir ama bu aldığın karardan ötürü. Bunu hiç düşündün mü? Acele etme, sonra atarsın adımını. Biraz daha araştırma yap. Bir sürü başarısız olmuş insan olduğunu kendin de fark edeceksin zaten. Hemen karar verme. Kendine macera aramaktan vazgeç. Hayat bir oyun değil, unutma. Veya buna benzer yüzlerce, binlerce şey bir bir sıralamaya başlar. Sözde sizleri konfor alanı içerisinde tutmak gibi masum bir görüntü altında da olsa, içinizdeki sabotajcının asıl amacı alışkanlık edindiğiniz davranışlar ve içerisinde yaşamaya devam ettiğiniz düşünce kalıpları içerisinde sizleri ömrünüzün sonuna kadar hiç hareket ettirmeden hapsetmektir.
Böyle bir sabotajcı içinizde yaşatan ve büyütenlerdenseniz eğer, bu hayatta sizi kendiniz kadar acımasız bir şekilde eleştiren bir kişiyi dahi bulamayacağınıza emin olabilirsiniz. Araştırmalar şunu gösteriyor. Sizi sınırlayan ve olduğunuz yerde bir adım daha ileriye gitmeden sabit tutan sabotajcınızı etkisiz hale getirmenin ilk adımı, onu bu kadar güçlendiren sınırlayıcı düşünce kalıplarınızı tespit etmektir. İkinci adım ise bu sınırlayıcı düşüncenin farkındalığı ile birlikte inadına kendine daha çok güvenmek ve harekete geçebilmek adına karar vermektir. Zaten bir kez bunu yapmayı başardığınız anda zihninizde oluşmuş bu blokajı yerinden oynatmayı başaracak ve sabotajcınızın panik içerisine girmesini sağlayacaksınız. Devamında da uzun yıllar boyunca zihninize yerleşmiş olan bir kısır döngünün kırılmasına şahit olacaksınız. Bazen sabotajcınız iç sesiniz olmaz. Size en yakın ve değer verdiğiniz insanlardan da olabilir bu sabotajcılar. Anneniz, babanız, en iyi arkadaşınız, eşiniz ve onların söyledikleri ve bunu söyleme amaçları da iç sesinizin söyledikleri ve amacıyla neredeyse birebir aynıdır. Kendilerince sizin iyiliğiniz için söyledikleri ve çoğunlukla da kendi sınırlarının ve limitlerinin oluşturduğu bir dizi söylem. Bu durumla başa çıkmanın yolu da iç sesinizle başa çıkmanızla örtüşen özelliktedir. İç sesiniz dışındaki sabotajcılarınızla başa çıkmanızın yolu da onların söylediklerinin kendi düşünce kalıpları içerisinde söyledikleri şeyler olduğunun farkındalığıyla hareket etmenizden geçer. Buradaki tek risk, onları kırmamak adına, onlar üzülmesin diye dediklerini yapmaya çalışma güdümüzdür. Böylesi durumlarda da yapılması gereken tek şey, yaşadığınız hayatın sizin hayatınız olduğunun bilincinde olarak hareket etmenizdir. Ben bu durumun üstesinden gelebilmek için böyle durumlarda kendime şu soruyu sorarım. Bu yeni aldığım değişim kararıyla birlikte adım attığımda kendimi nasıl hissedeceğim? Nasıl bir hayata sahip olacağım? Bu sorunun cevabı net bir şekilde çok daha iyi ve çok daha mutlu ise hemen adım atmamı sağlayacak şeyleri elime bir kağıt alarak madde madde sıralarım. Eğer tam olarak emin değilsem bu adımı atıp atmamakta, yine de bahsettiğim bu yazma işlemini yapar ve kararımı buna göre netleştiririm. Yeni durumumda beni ne daha iyi hissettirecekse yazarım hiçbirini atlamadan. Örneğin kilo vererek fit bir vücuda kavuşmaksa nihai amacım, hedefim veya hayalim, şunları yazarım. Daha fit ve daha mutluyum. Gün geçtikçe verdiğim kilolar bedenimi ve ruhumu rahatlatıyor.
Artık çok daha rahat hareket edebiliyorum. Kendime olan güvenim kilo verdikçe artıyor. Çevremdekilerin değişimimi fark etmesi bana güç veriyor. Sonrasında ise bu amacıma ulaşmak adına yapmam gereken şeyleri sıralarım eksiksiz bir şekilde başka bir boş sayfaya. Aklıma yeni bir şey gelirse listenin altına ekleye ekleye ve başardıklarımın yanına tik ata ata devam ederim listemi hazırlamaya. Listenin ilk sırasında attığım ilk adım yer alır her zaman. Az önceki örnekten devam edecek olursak, bugün daha fit bir yaşam için ilk adımı atıyorum yer alır ilk maddede mesela. Ve sonrasında önce yapabileceğim şeylerden başlayarak diğer maddeleri sıralarım bir bir. Birkaç örnek vermem gerekirse bu duruma şunları söyleyebilirim. Akşam yemeğinden sonra kısa da olsa bir yürüyüş yapacağım. Bugün her zamankinden biraz daha az yemek yiyerek kalkacağım masadan. Yediğim ekmeğin miktarını biraz daha azaltacağım. Yemekten sonra bu kez kesinlikle tatlı yemeyeceğim. Vesaire. Tüm bu listeleme işlemleri sonrasında da her gece uyumadan hemen önce bugün yaptığım başlangıçla birlikte ulaşmak istediğim hedefimi zihnimde tüm ayrıntılarıyla canlandırırım. Örneğin üzerime yeni aldığım slim fit takım elbisemi giyerek aynada kendimi hayranlıkla izlediğimi imgelerim. Daha enerjik ve rahat hareket eden bir bedenle yollarda dolaştığımı canlandırırım zihnimde. Çevremdekilerin değişimimi fark ederek beni tebrik ettikleri anı imgelerim gururla. Ve imgelememi bitirdikten sonra da kendi kendimi tebrik ederim heyecanla. Böylesi bir adım attığım için ne kadar gururlandığımı hissederim. Ve bu kararı uygulamaya geçirebildiğim için şükrederek huzur içerisinde uykuya dalarım. Değişim içten başlar ve içten başlayan değişim en etkili ve kesin sonucu verir. Bu yüzden değişiminizi engelleyen ve sizi yeni adımlar atmaktan alıkoyan sabotajcı veya sabotajcıları tespit edin. Sabotajcı veya sabotajcılarınızın etkisinden kurtulmak adına az önce sizlerle paylaştığım yöntemi uygulayarak daha fazla zaman kaybetmeden harekete geçin. Sahip olduğunuz ve size sunulan eşsiz değere sahip hayatınızın ve bir o kadar önemli olan zamanınızın kıymetini bilin. Hayatınızı ve de zamanınızı boşa harcamanıza sebep olacak olay ve insanları geride bırakıp ileriye doğru yürümenin her zaman mümkün olduğunu aklınızdan asla çıkarmayın. Bu ilk ve en önemli adımı atmak adına da öncelikle kendinizi sevin. Ama çok sevin. Kendinize bütünüyle saygı duyun ve kendinize güvenin. Kendi tarafınızda olmayı başarabilirseniz eğer, çekim yasasını uygulamayı başaranların tarafına geçiş biletinizi de her daim cebinizde tutarsınız.
Çekim Yasasının Bilinmeyenleri isimli video serisinin ilk videosunun burada sonuna geldik. Bu serinin ikinci videosu baskın odak noktanızı belirlemek ve gerekiyorsa bunu değiştirmek isimli videoda yine göz ardı edilen bir gerçeklikten ve bu gerçekliğin sonuçlarından değiştirildiğinde çekim yasasını uygulama konusunda karşılaşılan bir tıkanıklığın nasıl ortadan kaldırılacağından yine size ayrıntısıyla bahsedeceğim. Bu video serisini izleyerek çekim yasasını uygulamayı başaranlardan biri olmaya kararlıysanız eğer, bu videonun yorumlar kısmında sizden şu cümleyi veya içinizden geldiği şekliyle bir benzerini paylaşarak tarihe not düşmenizi istiyorum. Hayallerimi ve hedeflerimi kolaylıkla kendime doğru çekiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.